Şimdi Selda Oknas Tanbay, Aon Türkiye CEO'suna hemen döneceğim. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
İyi yayınlar diliyorum. Az önce Mete Bey ile konuşurken dijital dedi, online dedi. Tabii işin içine siber güvenlik giriyor. Siber güvenlik şirketler öncelikle bu konulara siber güvenliği önceliklerini aldılar mı acaba Selda Hanım?
Kesinlikle Aon tüm dünyada risk, emeklilik ve sağlık konularında profesyonel hizmetler veren bir şirket. Riski de ana merkezine alıyor ve bu konuda şirketlerin hangi risklerden nasıl etkilendiğini analiz etmek üzere 2 yılda bir global risk yönetim anketini yapıyor. Bizim son anketimiz 2021 yılında yapıldı ve ilk sıraya siber saldırılar, siber güvenlik yükseldi ki 2019 yılındaki raporda ilk sırada ekonomik kriz vardı. Ama tabii riskler derken ilginç olan 2019'daki ankette salgın riski 70. sıralardayken şimdi 2021 anketinde 7. sıraya yükseldi.
Peki dünya genelinde yaşanan siber saldırılarda bu süreçte artış yaşandı mı oransal bakımdan? Yani evet herkes evdeydi ve çok ciddi dünyadan da keza dijitalleşmeye ve internet ortamında yaşamaya başladık ve alıştık. Oran nasıl oldu? Artış var mı 2019-2021 arasında ciddi manada mesela?
Kesinlikle tabii modern dünyamızın bugün nasıl zorsa geleceğini de tahmin etmek gitgide zorlaşıyor. Ama özellikle risklere bütünsel yaklaşılması gerektiğini biz düşünüyoruz. Özellikle pandemi beraberinde pek çok zincirleme risk getirdi. Veri güvenliği, işte tedarik zinciri kırılması, sağlık hizmetlerinin ve gelir dağılımının adaletsizliğinin daha da artması ve aslında marka itibarı ve fikri haklar. Bütün bu risklerin içerisinde siber saldırılar daha da fazla arttı. Ben size bugün aslında bizim dünyadaki C-level en üst düzey yöneticilerin pandemi döneminde risklerini nasıl yönettikleri, nasıl bir hazırlık yaptıkları yaklaşımından bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Siber risklerle ilgili arttığına dair zaten hem sektörümüze hem de dünyadaki diğer sektör paydaşlarımıza büyük bir yük bindi. Rakamlar arttı ama tam şu anda rakam söyleyemeyeceğim ama 2 milyar dolar gibi bir hacme ulaştığını hatırlıyorum.
Biraz daha açalım o zaman bu konuyu. Hangi saldırılarda ağırlık kazandı acaba?
Tabii uzaktan çalışma pandemi döneminin en zorlaşan kısmıydı. Özellikle teknolojik olarak altyapısı hazırlıklı olmayan şirketler daha fazla siber ataklara uğradı. Yani siber atakla sistemin bloke edilmesi ve fidye. Bir yandan da phishing ile özellikle işte banka transferleri gibi taleplerde bulunulması, fidye ve phishing'in en üst sırada olduğunu söyleyebiliriz.
Bununla ilgili şirketlerin önlemleri, siz dediğiniz en üst düzey yöneticilerin bu noktada yapacak bir eylemleri olabilir.
Tabii
Nedir bunlar? Onları da biraz bahsederseniz.
bizim özellikle bu yeni dünyadaki risklere hazır olmakla ilgili de bir 2020'nin ikinci yarısında ve geçen sene tekrarladığımız Covid-19 riskini nasıl yönetiyorsunuz anketlerimiz oldu. Mesela ilkinde yılmazlık ön plandaydı. Yani nasıl dayanırız, işte nasıl reaktif değil de proaktif oluruz bu riski yönetmek için, nasıl sürdürülebilir bir iş hayatını yönetebiliriz de. Geçen yıl gelirlerimizi arttırabilir miyiz? Biraz daha aslında pesimist bütçelerle şirketler başlayıp daha iyi sonuçlar aldıklarını gördüler. Bizim geçen seneki ikinci dönemde yapılan bu anketimiz şunu gösteriyor. Yöneticilerin kendine güvenleri arttı ve daha fazla yatırım riskleri de daha iyi tanıyıp özellikle teknolojiye yatırım yapacağını söyleyen şirketlerin o ankete katılanlar arasında %50 gibi bir hacim oluşturduğunu görüyoruz. Yani zaten hazırlıklı olduğunu söyleyen mesela finans sektörü, teknoloji sektörü %40'ı iyi hazırlıklıydık dediler. Bir %40'lık kısmı da biraz hazırlıklıydık diye öngördü. Ama mesela hizmet sektörü, üretim sektörü gibi sektörlerde siber dahil pandemi bağlantılı risklere hazırlığın finans ve teknolojiye göre daha düşük olduğu görüldü. Şimdi bütün sektörlerdeki iş liderlerinin 2022 yılını yeni fikirler, yeni yatırımlar olarak planladığını, hem teknoloji hem finansal yatırımlarını arttıracaklarını görüyoruz. Yani sermaye artışı, daha fazla kredi almak, daha fazla borçlanmak, daha fazla yeni iş kollarına veya yöntemlerine yatırım yapmak ve özellikle de teknolojiye yatırım yapmak iş liderlerinin önceliğinde olduğunu görüyoruz.
Evet. Türkiye'de şirketler hazır mıydı siber saldırılara? Hazırlıklı mı daha doğrusu bundan sonraki süreçte?
Aynı şeyi söyleyeceğim. Finans ve teknoloji sektörleri daha hazırlıklıydı. En hazırlıklı olan sektörün de hizmet sektörü olduğunu gördük. Uzaktan çalışmanın özellikle çok olmadığı sektörlerdi bunlar. Tabii bu tür hiç tahmin edilmeyen, hiç öngörülmeyen zorlu riskler karşımıza çıktığında da şirketlerin hemen yenilikçi fikirlerle doğru kararlar alması gerekiyor. Özellikle veriyi iyi analiz edip modelleme yapan şirketler hemen iş yapış şekillerini değiştirdiler. Yani finans ve teknoloji kuvvetliyken aslında önümüzdeki dönem için öngörüleri daha pesimist ama hizmet sektörünün bu değişimde gerekli önlemleri, yatırımları yapıp beklentilerinin daha olumluya dönüştüğünü görüyoruz. Ama yine de yılmazlıktan olumlu düşünceye doğru yöneticilerin kararlarında değişim yaşandığını bu ankette anlıyoruz.
Evet.
Yani %84'ü olumlu bir yaklaşım içerisinde gelecek için.
Peki, çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilere.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, Selda Hanım'a teşekkür ediyoruz. Kapatıyoruz. 19'da tekrar karşınızdayım.